Ya sonra derin tutturmaz mı marketin ortasında? Efendim ben de istiyorum diye. Ya cinlerim tepeme çıktı tabii benim. Ne yapıyorsunuz diyorum çocuklar, bundan bir tane var. Uzlaşmak zorundasınız. Barış imzalayacaksınız dedim.
Tamam çözmüşsün, süper.
Ya yok, Burak dönüp demez mi? Anneme ben şikayet dilekçesi vereceğim. Böyle adalet olmaz diye.
O çıkartı verecek.
Şikayet dedi.
Biz bununla baş edemeyiz.
<laughs> Aynısını düşündüm biliyor musun? Dur hemen geliyorum. Finali çok acayip. Finalini anlatacağım. Dur.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Deniz Hanım müsaitse görüşebilir miyiz davayla ilgili?
Tabii buyurun geçin içeri. Buyurun.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hayırdır? Bu saatte bir gelişme mi var?
Az önce Mehmet Emir Bey'in evi aranmış.
Ha, sonunda. Ben sizi bayağıdır uyarıyordum bu konuda.
Yalnız sorun şu ki evi biz aramadık. Ve bu sorun bayağı bir başımızı ağrıttı Deniz Hanım. Mehmet Emin Bey'in avukatı emniyet müdürünü aramış ve bu durumdan rahatsız olduklarını bildirmişler.
Bunu bana niye anlatıyorsunuz?
Çünkü Mehmet Emir Bey evine izinsiz girildiğini ve bu kişinin siz olduğunuzu düşünüyor.
Delili var mıymış?
Anahtarın nerede olduğunu bildiğinizi söyledi.
Bilmiyorum, yalan söylüyor.
Peki eski eşinizin bu konuyla ilgili bir bilgisi olabilir mi?
Bilmem. Sanmıyorum. Bir şey bulunmuş mu evde?
Bakın Deniz Hanım, bizim işimizi yapabilmemiz için sizin biraz geride durmanız gerek. Bunu size daha önce de söylemiştim. Lütfen, lütfen artık karışmayın. Bütün bunlar yüzünden dosya zarar görecek.
Ben zaten karışmıyorum. Burada böyle hiçbir şey yapmamanızı sabırla bekliyorum.
Deniz Hanım, bakın bu gereksiz durum emniyetin 3 aracını ve 6 polisini gereksiz yere kullandı.
Eğer bu aramada eski eşinizin dahli varsa başı gerçekten büyük derde girer.
Meslekten atılmaya kadar gidebilir.
Yok, onunla bir ilgisi yok. Ne? Başka bir şey var mı?
Kendi iyiliğiniz için lütfen artık bir şey yapmayın. İnanın şu an en büyük düşmanınız kendinizsiniz. Gelişmelerden haberdar edeceğiz.
Bir dakika, bir dakika. Hangi gelişmelerden bir şey sordum, cevap vermediniz. Evde bir şey bulunmuş mu?
Kilitli bir kutunun içinde bir sıvı bulundu. Analize gönderdik. İnsülinmiş. Şişenin üzerinde etiket yokmuş. Dolayısıyla şişenin içinde ne olduğunu bilmeyen biri herhangi bir şey sanabilir. Mesela TKNA.
İnsülin. Eminsiniz?
Evet, test edildi.
Deniz Hanım şunu bilin ki ikimiz de aynı şeyi istiyoruz. Lütfen, lütfen artık bize inanın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
O.